Merhabalar değerli arkadaşlarım. Bugün sizlere ATATÜRK ve Türk Güneş Uygarlığı konusunu anlatmak istiyorum. Uygarlıkların ana yurdu Altay, Türkistan yani Orta Asya ve Türkiye bölgeleridir. Türkiye ve çevresidir. Bütün kültürler bu bölgede oluştu ve bu bölgeden dünyaya yayıldı. Kısaca bu bölgeleri size tariflemek istersem Altay, Altay ve Sayan bölgesi, Yenisey ve Lena ırmakları arası, bu iki ırmak, birisi Kuzey Sibirya'nın doğusunda, birisi de batısına doğru Ural Dağları'na olan bölgededir. Bu iki bölgenin arasında Baykal Gölü, Baykal Gölü'nden çıkan Angora Nehri ve Angora Nehri çevresinde oluşan ilk insanlık, arkaik insan dediğimiz ilk insanlığın yerleşim bölgeleridir. Bu bölgelerin insanları yaşam biçimleriyle oluştuğu, doğal oluştuğu bir bölgedir. Asya zaten asların ülkesi, asların yaşadığı ülke demektir. Bu da şunu anlatıyor: yaşamı, yaşam biçiminin oluşması, yaşam kültürünü oluşturan Türklerin ülkesi anlamına gelmektedir. Değerli Türk ve Rus araştırmacılar bu bölgelerde uzun yıllardır, bilhassa da 1800'lü yıllardan sonra yaptıkları araştırmalarda bu bölgede 3 ayrı bölüm içinde inceledikleri bu bölgede 5 ayrı oluşmuş ana kültür tespit etmişler. Şimdi son yıllarda, bu 1800'lü yıllardan beri gelen araştırmalar ama son yıllarda daha çok Türk arkeologların da devreye girmesiyle veya Türk bilim insanları diyelim. Çünkü içinde arkeolog var, antropolog var, jeolog var, dil bilimciler var. Bunların hepsinin oluşturmuş olduğu bir grubun elde ettiği genetikçiler var. Bu oluşturmuş olduğu bilgileri şimdi alıyoruz, değerlendiriyoruz ve o değerlendirme sonucunda da önemli bulunan bilgileri sizlere aktarıyoruz.
Şimdi bu bilgileri bulan değerli bilim insanları öncelikle Ruslar, Türkler ve Batılı bilim insanları. Bunların yaptıkları ölçümlemelerde, deneylemelerde, yüzey araştırmalarında buldukları kültürleri şöyle kısaca sizinle paylaşmak isterim. Birincisi Anav kültürü. O bölgenin çok geniş bir bölge olduğu için o bölge yani onlarca büyüklükteki Türkiye kara parçasının onlarca büyüklükte olması olan bir bölge olduğu için değişik yörelerde değişik kültürlerin oluştuğunu söyleyebiliriz. Daha doğrusu bu araştırma yapanlar söylüyorlar. Birincisi Anav kültürü, ikincisi Afenesyova kültürü, Andronova kültürü, Karasuk kültürü, Tagar ve Taştık kültürü diyorlar. Bunlar Orta Asya'nın belli bölgelerinde oluşmuş insanların bugünkü insan yaşamıyla benzer şekilde yaşamlarının oluştuğu bölgeler. Diliyle, yazısıyla, resmiyle, sanatıyla, beslenme biçimiyle, yeme içmesiyle, kurgan yani mezar yapma biçimiyle de çok önemli özellikler taşıyor. Ta 20 bin yıl önce Altay bölgesinde oluşmaya başlayan bu kültür, insanların yaşam biçimi, işte dili, düşüncesi, yazısı, sanatı ve ürettiklerini kapsıyor. Bu yaşamışlıkları alıyoruz. Bugünkü Türk insanının Türkiye'de veya yine Türkistan'da veya Altay'da, o bölgelerde, Yakutistan'da yapılan karşılaştırmalar, benzeşleştirmeler aynı kültürün hala devam ettiğini, 20 bin yıldan beri devam ettiğini gösteriyor. Bu buluntular hepsi işte kurgan buluntuları, yüzey buluntuları, mağara buluntuları, dağ kaya yazıtları, resimleri, bunların hepsinin işte araştırılması ve genetik olarak da değerlendirilmesi sonucunda oluşmuş olan bilgiler bunlar. Ön Türk insanı için yani 20 bin yıl önce oluşmaya başlayan son buzul çağından sonra, bu nedenle bu 20 bin yıl diyoruz. Son buzul çağının sonlarından sonra oluşmaya başlayan bu kültür zamanla işte bütün Türkistan'a, oradan Asya'nın çeşitli bölgelerine, özellikle de Türkiye'ye, Sümer bölgesine, Mısır'a, Türkiye'nin geneline ve Avrupa'ya doğru yayılmış bir kültür olduğunu görüyoruz.
Türk insanı için güneş nedir diye sormak lazım. Çünkü Türk insanı için güneş doğanın, canlının oluşum ve yaşamının nedenidir. Bunu o zamanki insan, 20 bin yıl önceki insan da biliyordu. O nedenle ona hep her zaman güneşe saygı duydu. Mevsim dönemlerinde toylar düzenledi. Onu karşılamak istedi. Güneşin yontularını yaptı. Onun biçiminde, güneş biçiminde oynadı, halayını çekti. Yapılarını ona benzeterek yuvarlak yaptı. Gök kubbeli yaptı. Kubbeli yapılar yaptı. Çadırlarını öyle yaptı. Ve yaşarken de onunla yaşamın olduğunu anladı. Öldüğünde de yakılarak o gökyüzüne, gök kubbeye dumanıyla ulaşmaya, güneşe ulaşmaya çalıştı. Onun için de ölülerini yaktılar o dönemde. Onlar güneşi ve çevresindeki ayı ve 7 gezegeni biliyorlardı. Bunun için de hep gök 7 kat olduğunu söylüyorlardı. Bugün de aynı şey söyleniyor. 7 kat, 7 kere tavaf etmek, 7 kere dolaşmak, hep bunlar işte o güneşe ulaşmanın bir benzetmeleri olarak önümüze çıkıyor. Yaşam ağacı ise Türklerde çok önemli. Yaşam ağacı da topraktan gelip, köklerinden gelip gökyüzüne, güneşe ulaşmaya çalışan yükseklikler anlamında yaşam ağacı demişler ağaca ve ağaca da çok saygı duymuşlar. Yılın dönümlerinde onu yılbaşı ağacı olarak kullanmışlar. Çeşitli nedenlerle onu işte tapınma aracı olarak kullanmışlar. Sevgi için kullanmışlar. Ağaçtan çeşitli yontma direkler yapmışlar. Üstüne desenler işlemişler. Onunla güneşe saygı duymaya çalışmışlar ve ona ulaşmak istemişler hep. İşte bütün bu anlattıklarım bir düşünce oluşumunu meydana getiriyor. Biz de buna işte Atatürk'ün de dediği gibi uygarlık oluşumu diyoruz. Güneş uygarlığı oluşumu diyoruz. Bunlar hep birleştirildiğinde insanlığın yaşam kültürü ortaya çıkıyor. Güneşle ne kadar bir iç içe olduklarını ve ne kadar saygı duyduklarını ona Bugün de yine öyle. Bugün de güneş her zaman, güneş olmadığı zamanlar karamsarlık çöker. Güneş olduğu zamanlarda mutluluk oluşur. Onun için de bizim atalarımızdan beri gördüğümüz hep sabah erken kalkılır, gün doğuşuyla beraber kapılar açılır ve bereket, güneşin bereketi, güneşin olumlu ışınları evimize girsin istenir. Ve onunla doğanın şenlendiği, işte evlerin şenlendiği gerçeği de zaten budur. Ben de Atatürk'ün de çok önemsediği diğer birkaç videomda daha bu konuyu işleyeceğim. Önemsediği Türk Güneş uygarlığını sizinle kısaca paylaştım. Teşekkür ederim. İyi günler dilerim.